Evet, hayırlı günler. Bu seneki favori işlerimizden bir tanesi Mithatpaşa Mahallesi. Mithatpaşa'nın yolları, caddeleri, sokakları ne demiştik? Tozu dumana kattıracağız demiştik. Ve şu anda da yedi farklı noktada çalışmalarımız başladı. Altyapı çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah en kısa süre içerisinde burada altyapı kurumlarının tamamlamasıyla birlikte bizler de yol çalışmalarına, asfaltlama çalışmalarına, çevre düzenleme çalışmalarına başlayıp hızlı bir şekilde tamamlayıp trafiği açacağız. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanılsın. Kazasız belasız sağlıkla güzel günlerde kullanmak dileğiyle.